Bir kez daha pekiştirildi. Kendi halkına karşı psikolojik harekat düzenleyen, kendi halkını fişlemekle korkutan bu sefil yapılanmalar, basın, üniversite ve siyasetteki uzantılarıyla tam mesai yapmaya devam ediyor.
Zorbalar fişliyor, direniş sürüyor.
Zorbalar fişliyor, direniş sürüyor. Zorbalar fişliyor, direniş sürüyor. Zorbalar fişliyor, direniş sürüyor.
Özellikle Müslümanca yaşamak isteyenlere yönelik fişleme ve fişlenme ile korkutma çabaları Cumhurbaşkanlığı makamında daha yürütülmekte. Artık güvenlik soruşturmalarında sadece atanacakların eşlerinin başörtülü olup olmadığı değil, komşularının da örtünüp örtünmediği araştırılıyor. Garip bir fişleme virüsüne kapılan yasakçılara ve onların yandaşlarına soruyoruz. Nereye kadar fişleyeceksiniz? Kaç kişiyi daha fişleyeceksiniz? Size tavsiyemiz bu fişleme operasyonunu artırarak devam ettirmenizdir. Çok kısa bir zaman sonra ülkenin bütün namuslu insanlarını fişlediğinizde bakacaksınız ki fişlenmedik, sadece siz kalmışsınız.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Evet, yasakçıların fişlemekle korkuttukları insanları, zulme karşı direnen, sözünün arkasında duran ve hak mücadelesi veren tüm gerçek insanları, ülkenin sahibi namuslu insanları kendilerini fişletmeye çağırıyoruz. Bizleri fişleyin ki at izi it izine karışmasın. Bizleri fişleyin ki akla kara açığa çıksın. Bizleri fişleyin ki dost düşman belli olsun. Bizleri fişleyin ki hak batıldan ayrılsın. Sakarya Başörtüsü Platformu.
Yaşasın başörtüsü direnişimiz.
Yaşasın başörtüsü direnişimiz. Yaşasın başörtüsü direnişimiz. Yaşasın başörtüsü direnişimiz.
Tüm katılımcılara teşekkür ederiz. Haftaya cumartesi saat yarımda inşallah gene buradayız.